Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamın duası. Allah'ım, ben zayıfım. Zaafımı senin rızayı şerifini kazanma hususunda kuvvetlendir. Nasiyemden tutarak beni hayra sevk eyle. İslam-ı rızamın en son noktası kıl. Allah'ım, ben zayıfım. Beni kuvvetlendir. İnsanlar arasında küçük görülüyorum. Beni izzet sahibi kıl. Ben muhtacım. Beni rızıklandır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.